Kanka yeni lüks apartmanıma davet atıyorum.
Tamam.
Gel bak mükemmel.
Olur.
İstanbul'da bile ben böylesini bulamadım.
Cidden mi lan? Kalkalım mı?
Ha.
Tamam. Geliyorum. Bu kapı ne lan?
Hoş geldin.
<laughs> Bu ne oğlum?
<laughs>
Oğlum şuna bak. Yer yarılmış da içine girmiş adam ya. Yer yarılmış lan. Yeri nasıl yarıldı?
Ya kardeşim gel gel ev vlogu yapıyoruz.
Gerizekalı.
Gel gel ev vlogu gel buraya.
Oğlum burada bir tane dedemden kalma bir tane televizyon var galiba.
Ya gel gel ev vlogu yapıyoruz şimdi.
Tamam.
Ananı avradın ne oluyor? Ne haber anne?
Ayağını şey.
<laughs>
Oğlum bunlar kim? Bunlar kim lan?
Dur. <laughs>
Oğlum bunlar kim bu? <laughs> Ney bu? <laughs> Bu kim bu? Ney bu? Ney ney? Kim bu oğlum? Bunlar kim kim?
Dur bir dakika bir dakika. Bu kısmı yeniden alalım mı?
Ney bu?
Sen yer yarılmış içine girmiş de ben şuradan kalkacağım.
Tamamdır.
Dur. <clears throat> Montajı bana sal ben yaparım. Hadi.
Tamamdır.
<clears throat> Hoş geldiniz.
<laughs> Lan oğlum bu ne lan böyle? Ya yarılmış içine yarılmış.
Gel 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 bir.
Ya yarılmış içine girmişsin resmen.
Gel bir. Önce şu yatak odasından başlayalım.
Yarım ne?
Ev vlogu kardeş.
Yatak odası.
Burada diskler var.
Nasıl yatak odası?
Bak Xbox 360 var.
Oğlum burası tamam boş ver Xbox'ı. Burası benim odamdan bile daha şey nasıl desem dağınık. Benim odam bir erkek odası olaraktan çok dağınık olur ama
Kardeşim yeni pantolon aldım. Baksana nasıl.
benim pantolonum hangisi? Oğlum pantolon yırtık ya. <laughs> Pantolon yırtık ya, gerizekalı.
Bana baksana sen bir.
Ne?
Sen bana bir baksana. Tamam şimdi konuşmaya devam edelim. Şurada masamız var burada. Yeni gazetemiz var. 2016 yazdığına bakma gazete.
2016 mı yazıyor orada?
Burada ev sahibi var.
Ha, ev sahibinin fotoğrafı ne alaka?
Bilmiyorum. Ev sahibi işte.
Anladım.
Burada
Burada bir yarım ekmekle bira var herhalde.
bak ne yapıyorum biliyor musun? Yarım ekmeği ağzım.
Ekmeğe bira mı döküyorsun?
Aynen.
<laughs> Ekmeğe bira döküyor.
<laughs>
Woohoo, yeah.
Şimdi
Bir şey soracağım. Işıklandırma olarak da neden mum var? <laughs> Adam ışıklandırma olarak da mum yapıyor.
var. Al ışıklandırma. Işıklandırma. Al. Bu yetmez mi?
Yok. Yetmez. Azıcık garaja da bakalım.
Dur lan daha var daha var.
Garaja.
Yok bakmayalım bakmayalım.
Yok bakalım bakalım. Kesin orada taş devrinden kalma bir tekerlek vardır.
Yok,
Bakalım ne var. Lan bu ne oğlum? Evin bok gibi ama arabaların güzel ha.
hangi araba ya?
Hangi araba derken bu araba. Gelirsen görürsün.
Ananı sikeyim yere düşüyorum.
Ne?
<laughs> Video dışı amına koyayım ben böyle evin. <laughs> Neredeyim lan ben?
Neredesin sen?
Bakalım neredesin? Bakalım.
Neredeyim lan ben?
Neredesin? Oğlum adam yok oldu lan. Duşta mısın yoksa?
Ekranıma bak sen görürsün.
Bir saniye bakayım bir. <laughs> Adam map'ten aşağı düşmüş. <laughs> Adam map'ten aşağı düşmüş.